Eftal Tarot'tan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızın genel gidişatı çok güzeldir. Hayatınızdan çok mutlusunuzdur, çok memnunsunuzdur. Binlerce kez hoş geldiniz demek istiyorum kanalıma. Sizlerle birlikte her gün bu kanalı daha fazla büyütmek, daha fazla detay yakalamak benim için çok özel, çok farklı. Bugün yine güzel bir açılım yapacağız ama hemen öncesinde kampanyamızdan bahsedelim. Bana buradan abone olup bu videonun altına yorum atıp videoyu beğenen herkese Instagram Eftal Tarot adresinden bana ulaştıkları takdirde ilk soruları tamamen ücretsiz sorma hakkı tanıyorum. Bu kampanyadan yararlanmak için şartları sağlayıp benimle 24 saat iletişime geçebilirsiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle alakalı detaylı okuma yapacağız. Farklı destelerden de kullanacağım. Umuyorum gerçekten kolektif olmasına rağmen en güzel enerjileri tecrübe ederiz. Kolektif olmasına rağmen sizlerle birlikte en güzel enerjileri, en faydalı enerjileri alma şansına sahip oluruz. Tabii ki farklı destelerden kullanacağım ama en mühim arkadaşlar, hep söylüyorum, özel açılımlardır. Eğer detaylı, ben her zaman tarihler veririm. Net tarihler istiyorsanız detaylı açılımlar için 24 saat çok uygun miktarlara Eftal Tarot Instagram hesabından benimle iletişime geçebilirsiniz. Şöyle hemen başlamak istiyorum. En güzel niyetlerle diyelim. Bakalım aklımızdaki kişilerle alakalı nasıl detaylar yakalayacağız. Bakalım onlarla alakalı neler göreceğiz. Ben de fazlasıyla merak içerisindeyim sevgili arkadaşlar. En güzel niyetlerle diyelim. Hemen şöyle kartları alalım. Bakalım kartlar bize ne yönde mesajlar verecek. İlk olarak güncel enerjilerde ne yapıyor, neler düşünüyor, hayatı nasıl gidiyor, bunlarla alakalı bakmak istiyorum. Hemen aslında kılıç sekizlisi, değnek kralı, kılıç kralı ve diğer bir yandan da baktığım zaman sevgili arkadaşlar değnek kraliçesi. Şimdi baktığımda aklınızdaki kişinin asla mutlu olmadığını görüyorum. Yani güncel hayat enerjilerine baktığımda hani belki dışarıya çok mutlu gözüküyordur ya da bir şekilde hayatım bir şekilde devam ediyor diyordur ama burada özellikle ikizler, kova, terazi, koç, aslan, yay enerjisi aldığımız bu kişi ve sizle alakalı sürece baktığımda kişi kendisine çok sıkışmış, çok bunalmış ve bir şekilde kendisini direkt olarak bir çıkmaz içerisinde hissediyor. Yani sanki şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu an bulunduğu hayat koşulları, şu an bulunduğu hayatının mevcut konumu, mevcut durumu asla ama asla kendisine uygun değil. Yani kendisine baktığımda, düşüncelerine baktığımda, duygularına baktığımda kendimi bir çıkmazda hissediyorum diyor. Ve adeta şu an bulunduğum hayat benim için mutluluk verici değil. Bulunduğum ortam benim için mutluluk verici değil diyor. Aklınızdaki eril ya da dişil enerjiler. Aynı zamanda şunu görüyorum. Sanki kendisi Bulunduğu ortamdan rahatsız. Yani çevresindeki kişiler olabilir, hayatında bir dengesizlik var, çevresindeki durumlar olabilir, bir şekilde hayatının gidişatı olabilir ama çok rahatsız, çok mutsuz, çok böyle kötü enerjilerde olduğunu bize direkt bir biçimde kartlar sayesinde aktarmış bulunuyor arkadaşlar. Detaylı bir şekilde baktığım zaman yani kendisi şu an bana kalırsa tamamen hani bitmişlik, tükenmişlik, kafa karışıklıkları, yorgunluk, bu tarz enerjileri çok açık bir şekilde tecrübe ediyor. Ve hayatının gidişatıyla alakalı da özellikle çevresindeki insanlar, hayatında başka bir kadın, başka bir erkek varsa o da olabilir. Genel anlamda bulunduğu çevre olabilir. Sanki artık ona uygun gelmiyor. Bir şeyleri partneri vardır ya da yoktur, değiştirmek istiyor ve anladığım kadarıyla bir şeyler değişmedikçe kendisi çok daha mutsuz, çok daha kendini her geçen dakika huzursuz hissediyor gibi bir enerjide. Burada aklınızdaki kişilerle alakalı aldım. Aslında biraz bana güncel enerjide cesaret göstermesi gereken eril ya da dişil enerjiler gibi geldi. Yani bulunduğu durum, konum, kişiler, çevre onu mutlu etmiyor ve bir şeyleri değiştirmek istiyor. Yani ben bu değilim diyor ama sanıyorum ki bu konuda da onu sınırlayan bir şeyler olabilir. Alması gereken kararlar olabilir. Yapması gereken hamleler olabilir. Yani kısacası bana kalırsa aklınızdaki kişilerin birazcık böyle cesur olmaya, birazcık böyle cesarete ihtiyacı olduğunu açıkça belirtebilirim diye düşünüyorum. Değnek 400 kartı, Aşıklar, güzel bir kartla ilerliyoruz bakalım. Dünya kartı ve diğer bir yandan da sevgili arkadaşlarım değnek altısı. Şimdi baktığımda çok güzel bir kombinasyon geldi. Aklınızdaki kişiyle alakalı şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi özellikle hayatında geçmişte çok büyük travmalar yaşamış olabilir. Şu an kendisini depresif bir ruh hali içerisinde bulabilir. Altını çiziyorum. Dışarıya ne gösterdiği önemli olmaksızın kendi dünyasında, kendi bilinçaltında burada anladığım kadarıyla aslında yalnızlık çekiyor. Aslında mutsuzluk çekiyor ve en büyük hedefi ben diyor artık bir şeyler yapıp bir şeyler değiştirip bu kalabalıklar içerisinde olan yalnızlığıma bir son vereyim. Yani burada baktığımda bir şeyleri değiştirip dönüştürüp olması gereken en iyi noktalara taşıdıktan sonra sizlere karşı tabii ki bir takım adımları olabilir ama size atacağı adımlarla hayatını bile değiştirebilir. Bunun farkında diye düşünüyorum. Çünkü burada kendini çok eksik hissediyor. Yani dediğim gibi hani aklınızdaki kişiler çok özgüvenli, egolu da olabilir. Veya çok güvendiği kişiler, koşullar da olabilir ama asla kendileri Mutlu, huzurlu veya genel gidişatla alakalı olması gereken enerjileri verir pozisyonda gözükmüyorlar. Daha ziyade benim anladığım kadarıyla kendilerini çok sıkışmış, bunalmış ve kalabalıklar içerisinde yalnız hissettiklerini düşünüyorum. Burada değnek altısı ile birlikte sizle alakalı durum, sizle alakalı konularla ilgili bakmadan önce şunu söyleyebilirim. Siz de dahil olmak üzere aslında pek çok hedefi var. Yani evet, mutlu olmak istiyorum. Bu anlamda, bu alanda stratejilerim var. Bu anlamda ilerlemek istiyorum. Bir şeyleri ilerletmek istiyorum diyor. Ve burada anlamış olduğum, görmüş olduğum kadarıyla bu stratejilerin, bu planların içerisinde sizlerin de olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sanki burada özellikle aklınızdaki kişilere baktığımda yanlış kararlar yapmış, hatalar almış, böyle bir şeyler yapmış ve sanki sizi kaybetmiş olabilir. Hiçbir şekilde sizi şu ana kadar hayatına almamış olabilir ama yavaş yavaş şunu fark ediyor. Ben onu hayatımın merkezine koyarsam hem hayatım düzene girer, hem mutlu olurum, hem bulunduğum bu saçma sapan çevre, kimileri işte dediğim gibi gece hayatı vardır, kimileri farklı biriyle evlidir, kimileri sahte bir çevreye sahiptir. Tüm bunların da düzene gireceğine inanıyor ve bu yüzden ben şu an bu kişinin aklında hiç olmadığınız kadar olduğunuzu ve bir şekilde size karşı da yoğun duyguları olabildiğini görüyorum. Aziz kartı, diğer bir yandan kupa dörtlüsü. Çok düşünüyor arkadaşlar güncel enerjide. Yani evet mutlu olmak istiyorum ama nasıl bir adım atarsam mutlu olurum? Ne yönde bir adım atarsam mutlu olurum? Tüm bunları kartlarla birlikte sorguladığını görüyorum ve burada aslında sanki aklınızdaki kişiler öncesinde belki hiç duygusal değildi. Çok böyle aşk meşk insanı değildi, sevgi insanı değildi ama burada özellikle yaşadıkları, gördükleri, tecrübe ettikleri, içerisinde bulunduğu süreç sanki onu çok daha olgun, çok daha olması gereken seviyelere taşımış. Ve artık aklınızdaki kişiler ben artık kalbimi dinlemek istiyorum diyor. Yani sert sözlerim oldu, sizleri kırdı mı, olmaması gereken şekilde mi davrandı? Tamamen artık ben kalbimi dinlemek istiyorum ama bir yandan da duygularıma kapılıp hata yapmak istemiyorum. Olgun ve güzel bir adım atmak istiyorum diyor. Yani burada sizlere karşı bir adım atma isteği var. Hani size adım atıp aslında kendi hayatıyla alakalı bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri dönüştürmek, bir şeylerin genel anlamda gidişatını tam anlamıyla hani buradan yani buraya alabilecek seviyede olduğunu kendisi biliyor. Ama sanki dediğim gibi bu kafasında bir şeyler var. Tam anlamıyla onları oturtmadan da adım atmak istemiyor. Birçoğu aslında sizlerle alakalı. Yani sizle bir ilişkisi olursa nasıl olur? Evet mutlu olurum ama şöyle mi böyle mi sürekli düşünüyor. Bir kısmı da kendi hayatıyla alakalı düşünüyor. Söylediğim gibi kolektif bir açılım ve burada kupa dörtlüsü şunu gösteriyor.
Aslında bir an ümitsizliğe düşüyor, bir an yükseliyor. Belki iletişiminiz, ilişkiniz daha önce olduysa kendisi çok dengesiz, çok farklı ve zor bir karakter. Ve hani bu anlamda da baktığımda özellikle dediğim gibi artık yavaş yavaş hani en olması gereken şekilde diyeyim dengeleri sağlamak ve hani dengeleri belli konuma getirmek adına da dediğim gibi şu an birazcık düşünceli. Hani nasıl bir yol izlemeliyim bunlar hakkında düşünüyor. Hemen kartlarla devam edelim. Kupa Şövalyesi kartı, Değnek Üçlüsü kartı. Evet arkadaşlar, kesinlikle gelecekte artık bir şeyleri değiştirmek istiyor. Sizle alakalı olur, kendi hayatıyla alakalı olur ve artık sizle yaşadığı sürecin içerisinde de olumsuzluklar varsa artık bunları kenarda bırakmak, kenara atmak ve artık daha olumlu, daha güzel, daha olması gereken bir şekilde ilerlemek istiyor ve bu yönde adımlar atmaya hazırım ama hala ikilemlerim var. Yani birçoğu hala kendi hayatında belli dengeleri sağlayamamış, belli dengeleri bulamamış ve hani bu anlamda da ben beklemelerinin gayet normal olduğunu görüyorum ama sizi merak eden, sizi izleyen, birçoğunuzu kıskanan ve aranızda artık her ikinizin de hissedebilecek olduğu kadar yavaş yavaş farklı, güçlü, çok üst boyutlarda enerjilerin aktif olduğunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ama burada bir adım atma düşüncesi var, hem de çok duygusal. Yani bu kişiden asla beklemeyeceğiniz kadar arayıp ağlayabilir veya hani bir şekilde duygularını itiraf edebilir. Kendini sizlere aranızdaki bağlantıya dair tam anlamıyla açma enerjilerine geçirebilir. Bir şekilde yani bir şeyler yapacak ve siz ilk defa belki şunu diyeceksiniz. Ya ben onun duygularını hissettim, ben onun duygularını gördüm diyeceksiniz ve burada özellikle şeytan kartı zaten bu döneme kadar sizin yaşadıklarınızın hiçbir şey olduğunu, adeta hani bir fragman olduğunu ve şu kişi bir dengesizliklerini yıksın, bir kendine gelsin, bir hani olması gereken seviyeye gelsin, asıl bir şeylerin o zaman başlayacağını bizlere açıkça gösteriyor. Ve burada kılıç beşlisi kartıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü. Şu an aklınızdaki kişiler sessiz, adımsız, ne yaptığı belli değil ya da sahte bir profil çiziyor. Çok mutluyum, her şey çok güzel, işte kimin yanındaysam, neredeysem mutluyum ama öyle bir şey yok. Bulunduğu durumu acilen bitirmek istiyor ve beni bilenler bilir, hep netimdir, tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açılımlarda daha net tarih veriyoruz. Dediğim gibi 24 saat bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize özel detaylı açılımlar için çok uygun fiyatlara. Aslında burada dediğim gibi aklınızdaki kişiler şöyle bir hayatımı değiştireyim, dönüştüreyim, bir fırsat bulayım, her şeyi bambaşka bir boyuta taşıyayım diyor ve ben tarih olarak 11. ayın sonuna kadar birçoğunuzun adım alacağını görüyorum. Çünkü artık hayatında, kendinde, karakterinde olması gereken seviyeleri, olması gereken dengeleri sağlayacak ve burada baktığımda ben sizlere çok farklı adımlar, çok sürpriz adımlar, hiç beklenmedik adımların geleceğini aklınızdaki kişilerle alakalı da söyleyebilirim. Yani sizler de hani bu dönemi biraz daha temkinli, biraz daha yüksek enerjilerde geçirirseniz sizin çok hayrınıza, çok faydanıza olacak diye düşünüyorum. Hemen Alev Tarot kartlarından alıyorum. Özel açılımlarda rica ederseniz sizler için kullanırım. Hep söylüyorum. Şöyle bakalım. En güzel enerjilerle diyelim. İlk kartımızı alalım. İyileşme. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi artık daha da olgunlaşıyor. Aklınızdaki kişinin ve sizin artık aranızda bir denge yakalanıyor. Artık bir şeyler yavaş yavaş, siz de acı çektiniz. O da bu dönemlerde çekiyor. Belki sizin acınız geçti ama o da bu dönemlerde çok fazla sıkıntı yaşıyor ve en nihayetinde ben burada aranızdaki bağlantıyla alakalı çok bolluk, bereket enerjileri alacak olduğunuz dönemlere ilerlediğinizi düşünüyorum. Hakikat, aklınızdaki kişiler gerçeği görmüş. Yani ben mutlu olmak istiyorsam böyle bir kadınla ya da böyle bir erkekle birlikte olmalıyım diyor sizlerle alakalı olarak. Hemen bir kart daha çekelim. Ertelemek, yani şu an bekliyor, şu an bekleme enerjilerinde ama bir geri dönüş alacağınızı çok yüksek ihtimal olarak düşünüyorum. Hasret, evet arkadaşlar, özleyiş, belki sizde yaşadıkları, yaşama ihtimalleri olanlar ve bir şekilde yaşayabilecek olduklarını çok fazla düşünüyor gibi gözüküyor. Burada da bakın düşünüyor dedim, düşünmek kartı. Diyorum ya, çok düşünceli geldi bana. Yani her şeyin farkında, yavaş yavaş daha da farkına varıyor ama sadece çok fazla düşünüyor gibi gözüküyor. Hemen haleti ruhiye kartlarından alacağım. En güzel enerjilerle diyelim ve bakalım ne göreceğiz. Özgürlük. Evet arkadaşlar, özgürlük. Yani şöyle söyleyeyim. Artık bağlarından kopmak istiyor. Artık bir şeyleri hayatında istediği gibi, onu bunu düşünmeden, kimseyi ya da hiçbir şeyi hayatına katmadan yaşamak istiyor ve bakalım aklınızdaki kişi genel bir mesaj olarak başka ne söyleyecek? Hemen ona da bakalım. Romantizm. Evet, geri döndüğünde çok farklı bir aşk, çok farklı bir duygusal durum, çok farklı şeyler yaşayacaksınız ve bana kalırsa aranızdaki bağlantı da tabii ki çok çok güçlenecek diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir kart daha alalım. Kalpten kalbe sohbet. Aranızda çok farklı bir bağlantı var. Yani iletişim yok. Belki ayrısınız. Belki çok büyük problemler yaşadınız ama hala aktif bir şekilde aranızda sevgi bağı olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle konuşma kartlarından alacağım. İki tane seçelim. Bakalım sevgili arkadaşlarım, şu birinci kartımız. Hemen şurada bir de ikinci kartımızı alalım.
İstediğinize odaklanabilirsiniz. İster ikisine, ister sadece yalnızca birine odaklanabilirsiniz. Hemen en güzel enerjilerle birinci kartımızı açalım diyorum. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Yani sizlerin arasındaki bağlantıya zarar veren birileri var. Bunu bilin ya da bilmeyin. Burada bir şekilde çok düşünmesine sebebiyet olan birileri ya da bir takım durumlar var ve aklınızdaki kişi şu an bu gidişattan memnun değil ama değiştirecek söylediğim gibi. İkinci kartı seçen arkadaşlar, ailemle ve çevremle, yani sürekli bir çevre var. Sürekli bir çevre sizlerin arasına giren, belki bu duruma gelmenizi sağlayan, belki bu kadar kafa karışıklıkları yaşamanızı sağlayan bir çevre olduğunu ben burada çok açık görüyorum arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde sizlerle paylaşabilirim diyorum. Şifa olsun. Detaylı, net tarihli, uzun uzun yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat ulaşabilirsiniz. Şimdilik çok öpüyorum. Hoşça kalın.